Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ela. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Evet, videoya başlamadan önce söylemek istiyorum ki ilk defa 2 aydır çekim yapıyorum ve ilk defa bu saatte çekim yapıyorum. Saat de şu an kaçmış? Saat tam 9'u 1 geçiyor. Yani akşam 9. Yani ilk defa akşam bir çekim yapıyorum. Nedense bugün böyle tercih ettim. Tabii ki gün içinde işlerimin olmasından da dolayı böyle oldu. Aslında artık yedekli gitmeye başladım. Bu sebeple mutluyum. Size de bir kendimle ilgili bir bilgi vermek istedim. Evet, bugünkü videomuzun konusu tabii ki maskaralar. Şöyle 500 adet maskaram var. Gerçekçi yorumlar olacak bunlar iyisi kötüsüyle. Genelde iyisiyle, kötü maskarayla ben karşılaşmıyorum çünkü hep nokta atışı maskara tercihleri yapıyorum. O yüzden bunları size anlatacağım. Evet. Videoya ilk kullandığım maskaranın yorumuyla başlamak istiyorum. Şu anda o <laughs> maskara elimde olmadığı için ya şuraya ya da şuraya ürünün fotoğrafını koyacağım. Şimdi bizim ilk kullandığımız maskara Farmasi'nin Starlock maskarasıydı. Annemden istedik. Annem de o zamanlar Farmasi yapıyordu. Gitti oradan aldı. En iyi maskaraymış o zamanlar Farmasi'nin. Yani öyle söylendi <laughs> tabii ki diğer markalardan bir haber olduğumuz için sadece Farmasi'yi biliyorduk ve o maskarayı biliyorduk. Herhalde yeni mi çıkmıştı, öyle bir şey olmuştu, o yüzden onu aldık. Çok net hatırlıyorum. O zamanlar fiyatı 58 lira falandı yani. Bundan kaç yıl öncesi? Bundan 8 veya 9 yıl önce biz o maskarayı 58 liraya almıştık. 2 tane almıştık. Klasik ikiz olduğumuz için. Ve o kargoyu biz <laughs> büyük bir sabırsızlıkla bekledik. Çok kısa bir sürede gelmedi. O zamanlar kargolar bu kadar hızlı değillerdi yani. O yüzden uzun süre bekledik ve o maskarayı aldığımızda ilk başta tabii ki ilk defa bir maskara deneyimimiz olacağı için böyle acemi bir şekilde sürdük. İlk başta tabii annem söylüyor dokunuyor mu dokunmuyor mu diye anlamak için. Sonra biz sürdük. Sonrasında biz de o maskaraya ve dudak nemlendiricilerimizle bir makyaj çantası hazırlamıştık ve nereye gidiyorsak okul haricinde onu yanımızda götürüyorduk. Hani makyaj çantamızla dışarı çıkıyoruz. Gücü kuvveti <laughs> kendimize vermek için. O yüzden hep onlarla dışarı çıkardık. Ancak dışarı çıktığımız günlerde ne o maskarayı kullanırdık ne de dışarıdayken o maskarayı sürerdik. Yani dışarıda makyaj hiç yapmadık biz. Öyle bir Starlock anısıydı. Galiba şu anda ürünü almaya kalkarsam ambalajı değişmiş ancak bizim kullandığımız ambalajdaki görseli bence daha güzelmiş. Bunu da açıklamak isterim. Maskara ile ilgili yorumum <laughs> güzeldi yani ilk maskaram. Kıl fırçaya sahipti. Ucu ince, dibi daha böyle top gibi. Böyle İnceden böyle kalın bal kovanı gibiydi fırça yapısı. Yani şimdi düşününce kıl fırça sevmiyorum. Ancak öyle bir fırça yapısına sahip maskarayı şu an kullansam severdim. Çünkü ucunun ince olması içteki kirpikleri, küçük kısa kirpikleri maskara uygulamak konusunda başarılı olurdu. Ürünle ilgili bilmiyorum, iyiydi yani, iyi uzatıyordu, iyi ayırıyordu. <laughs> O zaman ne bilebilirdim ki yani maskara iyi mi kötü mü? Elimde olan tek şey iyidir yani. O yüzden ben seviyordum yani. Sonrasında biz onu tabii ki deney yanıla sürmeye, kullanmaya başladıkça zamanla kurudu. Sonra biz onu sıcak suya falan koyduk. Bize öyle tavsiye edildi. Sonra o tabii ki bozuldu sıcak. Biten maskarayı sıcak suyun içine koymak iyi bir fikir değilmiş. Hatta içine lens suyu konulması bile teklif edildi ancak o zamanlar elimizde lens suyu yoktu. İyi ki denememişiz. Onun da faydalı olacağını düşünmüyorum. Sonrasında o işte kurudu ve biz yeni bir maskara arayışına girdik. Sonraki ikinci maskaramız da Flormar'ın mavi ambalaja sahip bir maskarasıydı. O kıl fırçaya sahip iğrenç kokulu bir maskaraydı. <laughs> Gerçekten kokusu değişikti ya. Bildiğiniz kimyasal kokuyordu. Evet, şu anda da maskaralar parfümlü kokmuyor. Yine bir kimyasal kokuya sahipler. Ancak onun kokusu daha bir insanı irite ediyordu yani. <laughs> Rahatsız edici bir kokusu vardı. Evet, o maskarayı liseye kadar kullandım. Yani 2-3 yıl kadar kullandım. Çünkü çok makyaj yapan bir insan değildim ve o maskara uzun bir süre gitti. Seviyordum, uzatıyordu kirpiklerimi. Hacim ve siyahlık konusunda yeterli bulmuyordum. Ancak yine elimdeki tek maskara olduğu için başka bir şansım yoktu ve kullandığım tek maskarayı da seviyordum. Sonra o da kurudu. Yalnız bu arada yine bir farmasiden alışveriş yaptığımızda bize tester maskaralar göndermişler. Birisi de galiba Zen maskaraydı. Beyaz kapağı olan bir maskaraydı. Hatırladığım kadarıyla ürünün ambalajında bir sorun vardı. Yani o zamanlar bile bunu düşünmüştüm. Fırçasından daha büyük bir ağzı çok genişti. Yani maskarayı hani böyle çıkartırken tıpası olur ve üzerindeki fazla maskarayı sıyırmak amaçlanır ya. Onda öyle bir durum yoktu ve sanki ürün fazla geliyordu gibi hissediyordum ve gerçekten hiçbir verim alamamıştım. Şöyle bir açıklamada da bulunayım. Benim kirpiklerim uzun ve düzler. Uçları hatta sarı. Koyu kahve olsa da benim saçım ve kirpiklerimin uçları sarı. Bunu maskara sürünce daha fazla uzadığından fark ediyorum. Güneşte de zaten kirpiklerimin uçlarının sarı olduğu gözüküyor. Neden öyle bilmiyorum. O yüzden kirpiklerim uzun ve düz. Yani maskara yorumlarımı ona göre yapıyorum. Kendi kişisel deneyimlerime göre yapıyorum maskara yorumlarımı. Yani yıllar öncesi olduğu için farazi konuşuyorum. Çok da emin olmayarak konuşuyorum.
Sonrasında o Flormar maskaranın dışında, evet, diğer maskaralarımı çok kısa dönemde aldığım için, yani kısa dediğim 4 senede falan aldığım için sıralamalarını hatırlamıyorum. İhtiyacım oldukça aldım. Şimdi elimdeki şu iki maskara var. Bunları farklı zamanlarda aldığımı hatırlıyorum. Bunlar BİM'de seyahat boy ürünler olarak üçlü set halinde satılıyorlardı. İçinde işte gloss'u var, bir de eyeliner vardı. Bir ilk aldığım set vardı. Sonra nedense onlar kuruyunca tekrar diğer sene BİM'e gelince tekrar aldık bu ürünleri. Maskaraya ilgili yorumum da bu Golden Rose'un minik maskaraları. İlk aldığım daha güzel böyle uzatıyor ve siyahlık veriyordu, hacim veriyordu. Ancak ikinci aldığımda bir topaklanma sorunu oldu. Şöyle bir fırça yapısına sahip, fırçasını seviyorum açıkçası. Ancak dediğim gibi yeni açtığımdan da kaynaklı olabilir. Ancak topaklanma sorunu var. Bir de akma yapıyor. Biraz kullandıktan sonra akma yapıyor. Ancak çok güzel siyahlık veriyor. Yani gerçekten simsiyah yapıyor gözleri. Ve uzunluk konusunda da iyi. Bunu ben genelde eğer makyaj yapan <laughs> evden çıkmadan önce makyaj yapma fırsatım olmaz diye çantama koyuyordum. Ancak son zamanlarda bunu da çıkardım. Yani küçük olduğu için çantama koyuyordum genelde. Çantamda olduğunda da hiç kullanmadım. O yüzden çantamdan çıkardım. Çünkü çantam artık çok ağır oluyor ve bir şeylerden vazgeçmem gerekiyordu. Bunlar da ilk vazgeçtiğim ürünler oldu. Evet, yine Flormar'ın şu iki maskarasıyla devam ediyorum. Bunları ilk çektiğim video gratis alışveriş videosunda göstermiştim. O zamandan beri açmadım çünkü daha ihtiyacım olmadı. Böyle maskara hediye olarak aldım. Birisi suya dayanıklı, biri normal maskara. Fırça yapıları hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece indirimde oldukları için almıştım. Yani ürünleri daha kullanmadığım için fikir sahibi değilim. Açmadığım için. Kullananlar varsa yorumlarını bekliyorum. Evet, yine şöyle Flormar'ın 2 adet Hero maskarası var. Biri benim, biri Eda'nın. Biliyorsunuz bunlar kişisel ürünler olduğu için hele ki göz ürünleri ayrı kullanılması gereken ürünler. O yüzden biz iki tane aldık. Bunları yine gratiste kasa arkasında indirimli olarak 100 liraya almıştık. Bunun fırçası şöyle kıl bir fırça, geniş bir uca sahip ve bu benim kirpiklerime bulaşmadan bir uygulama yapmamı zorlaştırıyor. Bu ürünü sürdüğümde kesinlikle göz kapağıma bulaşıyor. O da fırçasından dolayı. İlk işte açtığımda ben bu ürünü böyle fazla ıslaklıkla karşılaşmamış olsam da ben bu ürünü çıkartırken gözümden aşırı bir yakma sorunu yaşadım. Sonrasında yine de bu ürüne şans verdiğim zamanlarda eskisi kadar, ilk sürdüğüm kadar yakmadığını fark ettim. Ancak gerçekten çıkartırken çok büyük bulaşma yapıyor. Yani miseler suyla ben çıkarmaya çalışıyorum göz makyajlarımı. Çok fazla yayılıyor gözümde. O yüzden sürmeyi çok istemiyordum. Yeni bir maskara çıkarma tüyosuyla artık bütün maskaralarım gözümde kalmadan direkt çıkıyorlar. Ürün de yani bence Ortalama bir ürün. Çok seviyorum diyemem, hiç sevmiyorum diyemem. O yüzden benim için ortalama bir ürün. Uzatıyor, tamam. Siyahlık veriyor, tamam. Hacim de veriyor diyeyim hadi ortalama. Ancak çok fazla topaklanma ve yapıştırma sorunuyla karşılaşıyorum kendi kirpiklerimde. O yüzden bu benim böyle çok iyi yere gitmeyeceğim. Gözüme de maskara olsun dediğim zamanlarda kullandığım bir maskara. O yüzden biterse almam ama dünyada bir maskara kıtlığı yaşanırsa da alırım. Yani o kadar da kötü değil benim için. Bunlar da öyle bir maskaraydı. Evet, şöyle iki tane Beaulis'in maskarası var. Da kullandığım dönemlerde kendilerinden çok memnundum. Ancak yine de gün sonunda akma yapabiliyordu. Yani göz altlarımda bir siyahlıkla karşılaşıyordum gün sonunda. Ancak ilk sürdüğüm anda uzunluğuna bayılıyordum. Çünkü şöyle gözümü kaldırdığımda kirpiğime kadar uzanan kirpiklerle karşılaşıyordum. Yani uzunluk vermesine iyi ancak hacim konusunda kötüydü. Ama yine de kullandığım dönemlerde seviyordum. Zaten dediğim gibi benim kirpiklerim uzun olduğu için çoğu maskarayı sürdüğümde kaşıma değen bir sonuçla karşılaşıyorum. O yüzden bu da bence ortalama bir ürün. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Şöyle Liquide'ın bir maskarası var. Bunu da yine indirimlerde almıştım. Gittiğim mağaza indirimden sonraki gündeydi ama yine de indirim vardı ve çoğu ürün yağmalandığı için bunu mecbur almak zorunda kalmıştım. Bir maskara denemek istiyordum. Yani elimde maskara olsa da yine de bir maskara almak istediğim için bu ürünü almıştım. Ambalajı çok güzel, böyle ayna gibi ve gördüğüm kadarıyla bu maskara öneriliyordu ve kaydetmiştim. Ancak aldığımda ve kullandığımda gerçekten hiç önerilmeye layık bir maskara olduğunu düşünmedim. Gerçekten elimdeki en kötü maskara olabilir. Birincisi fırçanın şekli çok güzel olsa da yani güzel bir uygulamaya uygun bir fırça yapısına sahip olsa da fırça o kadar sert ki yani şu an kırıldığına bakmayın. Şuradaki dikenleri o kadar sert ki kirpik diplerime gerçekten ciddi bir batma yaptı. Ve sürdükçe kirpiklerim birbirine yapıştı ki ben maskara uygulama konusunda acemi bir insan değilim. Gerçekten çok maskara kullandığım için, hiç makyaj yapmadığım günlerde bile maskara kullandığım için maskara konusunda acemi bir insan değilim. O yüzden bunu sürerken gerçekten çok zorlandım. Çok fazla birbirlerine yapıştırdı kirpiklerimi ve ne uzunluk ne de hacim verdiği için hiç sevmediğim bir maskara. Ancak deneyimlemiş oldum bu maskarayı da. Ürünleri fiyat performans ne çok iyi bir performansa sahip bir maskaraydı ne de çok kötü bir performansa sahip bir maskaraydı. Ancak bu bence fiyat performans ürünü bile değil, almaya değmez. Yine şöyle Liquide'ın kahverengi bir maskarası var. Çok ciddi bir kahverengilik vermese de şöyle zaten fırça yapısını göstereyim.
Lash Sensational'a benziyor fırça yapısı, yelpaze gibi. Zaten bu fırça yapısından çoğumuz memnunuz. Ancak yine bunda da bir sertlik konusu var. Gerçekten şu dikenli kısımları ciddi bir şekilde kirpik diplerine batıyor uygulama yaparken. Ve dediğim gibi çok fazla rengini belli etmiyor ancak ışık altında kendini belli ediyor. Uzatması ve hacim konusunda ortalama bir ürün. Uygun fiyatlı kahverengi maskara arayışı içindeyseniz bir bakabilirsiniz. Bakmayın demem. Diğer Liquide'ın maskarasına göre yine de bir nebze iyi kalıyor. Evet. Şimdi şöyle Pastel'in maskaraları var. Bunları da yine Watsons'ta kasa arkası ürünü olarak almıştık. İlk önce birini aldık, sonra diğerini aldık. Fırça yapısı zaten çok güzel. Deminki Liquide'e benziyor ancak bu daha böyle esnek ve yumuşak bir fırça yapısına sahip. Kirpikleri de gayet iyi uzatıyordu. Ancak seyrek kalıyordu kirpikler. Ama çok güzel uzatıyor, tek tek ayırıyor ve siyahlık veriyor. Çok benim beğenerek kullandığım bir maskara oldu. Sonrasında onlar bittiğinde tekrar bu maskarayı aldık. Bunların renklerinin farklı olması ürünlerin yapısında bir farklılık olacağını gösteriyor mu bilmiyorum. Bilmiyorum satış olarak farklı kirpik yapısına mı hitap ediyor. Ancak ben ikisinde de aynı performansı gördüm. Bunun da fırçası aynı diğeri gibi. Bunlar koleksiyon ürünlerdi galiba. Şöyle aynı fırça yapısına sahip. Bu 4 maskara da By Pastel'in bence en iyi ürünlerinden. Hatta çok iyi maskaralardan bir tanesi. Yani kullandığım maskaralar ortalamanın üstünde kalıyor bu maskaralar. Çünkü gerçekten kullanmaya layık ürünler olduğunu düşünüyorum. Geriye kaldı Maybelline maskaraları. Gerçekten Maybelline maskara konusunda bence üst seviyede. Ancak bence yine de mükemmel değiller. Evet, mükemmele yakın olabilirler ancak mükemmel değiller. Tabii bunlardan daha iyi maskaralar kullanmadım ancak şimdi söyleyeceğim nedenlerini. Evet, elimizde Maybelline'den en fazla Sky High maskaralarımız var. 5 tane olmuşlar. 3 tanesi bitti. Şu an 2 tanesini hala güncel olarak kullanıyoruz. Ancak şu an hepsini karıştırdım. Hangisi yeniydi, hangisi eskiydi bilmiyorum. Ancak bakarak karar vereceğiz. Bunu ilk aldığım günden beri çok seviyorum. Kesinlikle en sevdiğim maskara. Ancak şu ürünü alana kadar en sevdiğim maskaralar Sky High maskaralarıydı. Bunun diğer renkteki maskaralarını da denemek çok istiyorum. Yani çok merak ediyorum. Mürdümünü, yeşilini, morunu, her neyse, her hangi renkleri çıktıysa hepsini çok merak ediyorum. Ancak fiyatları yüksek bence. Bilmiyorum bana mı yüksek geliyor yoksa herkese mi yüksek geliyor. Ancak fiyatları yüksek olduğu için diğerlerini deneyemiyorum. Sadece emin olduğum bu <laughs> siyah Sky High'den devam ediyorum. İndirimde oldukça da bunları da alıyorum. Yani indirimde olmadan ben bir ürünü genelde almıyorum zaten. Bu maskarada şöyle göstereyim. Fırça yapısını zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle bir yapıya sahip.
Gayet esnek. Gerçekten pastelden bile daha esnek bir fırça yapısına sahip. İlk açıldığında ıslak olduğunu söyleyenler var ama ben ilk açıldığında da güzel bir performans alıyorum. Yani çok ıslak olduğu için ne sürümünde ne de sonrasında bir sorun yaşıyorum. Yani seviyorum. Güzel uzatıyor, tek tek ayırıyor, çok güzel siyahlık veriyor. Yani mükemmel bir görüntü sağlıyor. Ancak biraz hacim konusunda zayıf. Yani zaten kullandığımız maskaralarda hacim, uzunluk, siyahlık, topaklanmama sorunun hepsini bir arada bulmak gerçekten çok zor. O yüzden hacimde olmayı versin. Benim en sevdiğim maskaralardan bir tanesi kesinlikle. Yani bu elimizdekilerin hepsi bitince tekrar alacağım maskaralardan. Dediğim gibi diğer renklerini de çok çok merak ediyorum. Onları da denemeyi çok çok isterim. Şimdi sırada yılların klasiği olan Maybelline Sensational <laughs> maskarası. Gerçekten bunu telaffuz etmek benim için bazen zor olabiliyor. Şimdi gerçekten yelpaze gibi yapıyor kirpikleri. Çok güzel hacim veriyor. Sonracığıma çok tek tek ayırıyor. Bu maskarayı ben uygulama yaparken şu alt kısmını tam kirpik diplerimden başlayarak uyguluyorum. Bilmiyorum şu üst tepe kısmını kullananlar var mı ya da hangi taraf sizin için tepe noktası bilmiyorum ama ben şöyle yay gibi olan kısmı daha böyle kirpiklerime uygun buluyorum ve öyle uyguluyorum. Ancak bunu da her sürdüğümde kesinlikle bir bulaşma <laughs> oluyor. Yani kesinlikle göz kapağıma bulaştırıyorum. Bu da çok sevdiğim maskaralar arasında. Fırça yapısından dolayı benden de kaynaklı olabilir bilmiyorum. Çok fazla göz kapağımı bulaştırabiliyorum. Ancak güzel hacim sağlıyor. Güzel siyahlık veriyor ve tek tek ayırıyor ve gerçekten en küçük kirpiğimden en uzun kirpiğime kadar çok güzel boyuyor. Yani bütün kirpiklerime ulaşıyor. Evet, bunu da seviyorum ama en sevdiğim değil. <laughs> Şu boyları da var. Bunları da daha henüz açmadık. Bir seyahat olur. Seyahat. Zenginler seyahate gider. Fakirler <laughs> tatile gider. Seyahat neydi? Biz bilmiyoruz. Böyle ikişer tane Eda ve bana maskaralardı. Bunları böyle kendi tükürdüğümüzü yalayarak ortak aldık Eda'yla. Çünkü artık işi icabıyla fazlaca ürün denememiz gerekiyordu ve ayrı ayrı ürün almak saçma olacaktı. Artık gözlerimizin temiz olduğunu inanarak birbirimizin ürünlerini kullanıyoruz ve aynı karındaydık, ne bize bulaşır, değil mi? Şimdi şom ağzımı açmayayım ama bence birbirimizin gözünden de bir şey olmaz. Bakteri, cartı curttu bir şey olmaz diye düşünüyorum. O yüzden bunları ortak aldık. Şu anda gözümde ikisi de birden var. Zaten YouTube Short'ları da videosunu koydum. İlk başta bu ürünü sürüyorum. Sonra diğerini Sonra ikinci kat olarak da bu ürünü sürüyorum. Bu Maybelline'in Bubble maskarası zaten çok fazla görmüşsünüzdür. Çok reklamı yapıldı. Çok güzel de bir çantası gönderildi insanlara. Bu maskarayı açtığım ilk anda bir yapışma sorunuyla karşılaştım. Ben alt kirpiğime de üst kirpiklerime de maskara sürüyorum. <laughs> Sadece alt kirpiğinizde maskara sürmek gibi bir yanlışa düşmeyin. Üst kirpiklerinizde kesinlikle sürmelisiniz. Şakayı bir kenara bırakalım. Normalde bazı insanlar sadece üst kirpiklerine maskara uygulayabiliyorlar. Ancak ben her iki kirpiğime de maskara uyguluyorum. Ve öyle bir uygulama yaptığımda şu dış köşelerde alt ve üst kirpiklerim birbirine yapıştı ve gözümü her kırptığımda bir yapışma söz konusu olduğu için kendime çok rahatsız hissettim. O da bence maskarayı ilk açtığımdaki ıslaklıktan kaynaklanıyormuş. Sonrasında zaman geçtikçe biraz daha o ıslaklık gitti ve daha makul bir seviyeye indi. Şimdi bu maskara şöyle bir fırça yapısına sahip, kıl bir fırça yapısına sahip, sarmal bir yapıda fırçaları. En sevdiğim fırça yapısına sahip değil ancak yine de uygulama yaparken zorlandığımı söyleyemem. Yani rahat bir uygulaması var. Ambalajını çok beğendim. Tam sereal sarısı dönemine uygun olmuş. Kirpiklerimi tek tek ayırıyor ve üst üste sürdüğümde gerçekten takma kirpik efekti verdiğini söyleyebilirim. Ancak kirpiklerimi kıvırıp sürdüğümde bile birazcık düzlük bıraktığını söyleyebilirim. Bu sebepten bunu sürdükten sonra tekrar maskara kuruduktan sonra kirpiklerimi kıvırmak zorunda kalıyorum. Ama yine de güzel bir maskara. Evet, elimizdeki son maskara da Maybelline Firework maskarası. Bunu ilk çıktığı günden beri denemek istiyordum çünkü insanlar çok beğendiğini söylediler. Şöyle bir fırça yapısına sahip. Gerçekten kullandığım en esnek fırçaya sahip bu maskaraydı. Gerçekten çok esnek. Görebilirsiniz. Yani şu an oynuyorum ve ne kadar esnek olduğunu görebilirsiniz. Ancak fırçasına çok fazla ürün oluyor. Şöyle göstereyim. Yani şu ucunda çok fazla ürün oluyor. Muhakkak bunu şöyle sıyırarak kullanmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi Sky High'ı en sevdiğim maskara olarak bilirken bunu aldıktan sonra en sevdiğim maskara bu oldu. Tek başına da çok güzel görünüm sağlasa da ben Bubble'ın eksikliğini, kıvırma eksikliği olduğunu düşündüğüm için üstüne bunu sürüyorum. Daha çok kirpiklerim uzun ve kıvrık oluyorlar, simsiyah oluyorlar. Yani bu maskarayı çok seviyorum. Benim maskara <laughs> yorumum bu şekilde oldu. Bence bir makyajın olmazsa olmaz parçası kesinlikle maskara. Yani hiçbirimiz makyaj yapmadığı günlerde bile belki de maskara sürüyoruz ve maskara sürdüğümüzde biz bunu makyajdan saymıyoruz. Yani bir maskara var, bu makyaja giriyor falan diyoruz. Yani şahsi fikrim benim böyle oluyor.
Sizin gösterdiğim maskaralar arasındaki kullandığınız bir maskara var mı? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Ya da bende olmayan ama sizin en çok sevdiğiniz maskara hangisi? Çok merak ediyorum. Benimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Yani bu maskara sevdası bitmez. O yüzden her zaman maskara kullanmaya devam edeceğim. Ve videom da bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medyalarım üzerinden de takip ederseniz çok sevinirim. Zaten TikTok ve Instagram hesaplarımı her zaman şu köşeye koyuyor oluyorum. Lütfen beni sosyal medyalarım üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm.